Caroline, Caroline, all the guys would say she's mighty fine, mighty fine, but mighty fine only got.
Arkadaşlar ben size Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizinle yine bir Skywars atacağım arkadaşlar. Size bir şey soracağım arkadaşlar. Yani sorularınızı biliyorum arkadaşlar. Neden 15 dakikadan fazla çekiyorum arkadaşlar? Bir tane video çekmiştim. 15 dakika 21 saniye. Video düzenleyiciye girdim. Intromu koydum. Diyor ki 15 dakikadan fazla olmaz diyor. Ben de bilmiyorum arkadaşlar niye olmuyor. O yüzden arkadaşlar yani bu videoları 15 dakikadan fazla sürdüremeyeceğim arkadaşlar. Veya bir 2 part, 3 part, 4 part falan yaparım arkadaşlar yani. O da bizim için iyi bir deneyim. O adamın chest'i var. Bizim de chest'imiz vardı ama vuracak bir bok çıkmadı. Kill aura'yı açıp bu adamı kesebilir miyiz? Hadi, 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 hadi. Hatta adamı oklayalım, hatta adamı oklayalım, hadi. GGVPS adamdan vuracak bir şey çıktı arkadaşlar, şansa bak. Arkadaşlar şansım valla bala geldi. Kayral Timolar ve ihanetsiz. Arkadaşlar şimdi çok güzel. Bakın şimdi. İkisini de ikileyeceğim. Bakın arkadaşlar. Kill auramı da açtım. Gelin lan. Götü boklu yarraklar. Götü boklu yarrak, götü boklu yarrak, götü boklu yarrak. Aha VP. Kızı öldürdüm arkadaşlar, çok güzel. Allah tavlayabilirdim ama. Tavlamak istemedim. Çok güzel kestim yani arkadaşlar. Benim kız tavlayacak halim yok. Ben proyum oğlum. Bana kill lazım. Arkadaşlar ben bazen Winzel'le de gireceğim arkadaşlar. Çünkü onda skorum çok arkadaşlar. 10.000 falan. O yüzden arkadaşlar yani onunla da gireceğim.
Neden bu kadar güçlüsün ki?
Evet arkadaşlar. Şunu atıyorum. Şunu alıyorum arkadaşlar. Amına soktum.
Beni eğlendiriyorsunuz.
<laughs> Kafama göre kilavayı çıkartmışım. Arkadaşlar büyük troll oldu. Yeminle troll oldu lan. Şans arda üstüme doğru bastı. Abi. İnanamıyorum. Abi be. Abi. Şans arda arda üstüme geldi lan.
Abi çok güzel ya. Abi şansıma lanet gitti orada. Abi.
Hadi gönder.
Abi. Abi. Orada adam düşmeseydi kesin ölecektim arkadaşlar yani. Orada canım azdı. Bir koydu arkadaşlar. Orada Allah Kilavra'nın. Abi Kilavra yaş. Kilavra sağ olsun, kestik adamı. Orada bir VS gördüm az önce. Emre denilen bir şerefsiz adam öldürdü. Arkadaşlar bir tane kız, o kestiğim kız arkadaşlar ortaya gitmiş. Biz de bir ortaya gidelim bence arkadaşlar. Çok güzel olacak. Şansa bak, kimse öldürmedi. Oo, şu kilavrayı da açtık mı arkadaşlar? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi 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 hadi. Ananın gözünü sikiyor.
Yani
Çok güzel arkadaşlar, kesti yani, öcünü aldı arkadaşlar kız. Bu arada bu türlü videoların gelmesi like ve unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel olacak arkadaşlar.
karım o evdeydi.
Şimdi abi TS'e girmeyelim bence, jungle'a girelim çünkü jungle'da siktir. Chest çıkmadı deme. Chest çıkmadı dedim. Hasiktir. Hasiktir. Hasiktir.
Sağ ol.
Tamam düşür artık abi. Abi yani artık düşürmekten başka bir bokumuz kalmadı. Olur dedi, tamam. Sandık yok diyelim arkadaşlar. Yani artık yani chest'im de yok arkadaşlar. Artık team olmak zorunda kaldık. Bir chest mi var?
Evimden çıkın. Hayır! İstediğinizi alın ama çocuklarıma zarar vermeyin.
Evet arkadaşlar, tag life çekeceğim şimdi adam.
Üzgünüm bayan, bu aile paketi.
Ama onlar çok küçük.
Sadece işimizi yapıyoruz bayan. Bunlar da kim? Sen kimsin? Baltam nerede?
Bir şey at.
Ha? Kasabanız gerçekten de çok güzelmiş. Hı hı, güzel çay.
Zahir!
Yaşıyorsunuz. Yaşıyorsunuz. Artık bitti. İşte babanız döndü.
İkili tetiğim.
Ayaklanmışsın.
Evet arkadaşlar yani bu da başarısız bir bölüm oldu arkadaşlar. Hep itemler yüzünden anasını satayım. Ya bana adamla aynı itemleri verince hiç VP ederim arkadaşlar yani. Az önceki bölümde de öyle oldu arkadaşlar. Hani item haksızlığı arkadaşlar yani. Bütün sırrım da arkadaşlar item haksızlığı yani. Ölümün tek sırrı arkadaşlar item haksızlığı yani. Yani bu yüzden yani arkadaşlar çok kötü.
Bizimle gelir.
Yerim ailemin yanında. Tekrar buluşuncaya kadar çalışmaya
Evet arkadaşlar yani sıkıntı.
Selahattin.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu itemleri giyelim. Gözlük burada buldum arkadaşlar. Çok güzel. Şu anda yani çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Bu videoya konuşmamaz gitmeyeceğim arkadaşlar. Zaten o 15 dakikalık videoda bütün bölümlerde hiç konuşmamışım arkadaşlar yani. Yani sinir oldum ben de. Sıkıldım yani. Oo, arkadaşlar öldürüyorum adamı, öldürüyorum adamı, öldürüyorum adamı. Düştü lan. Zaten ölecektim neredeyse. Adamın canı çok fazlaymış arkadaşlar. İkimiz X T am diyor. TMM diyor bizim oyalıya kızımız. Aha Fristy. Aha tipsiz. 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 Hacker. Fristy. Fristy öldü. Fristy öldü. Fristy öldü. Çok güzel. TMM TMM TM diyor. Evet arkadaşlar yani bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla gelmesi için like ve atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.